İddaaPLUS kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bundesliga bir tahminlerimizi vermeye sizler için devam ediyoruz. Bugün pazar ve pazartesi gününden sizler için seçtiğimiz birer karşılaşma var. Onların tahminlerini paylaşacağım. İlk maçımız pazar gününden Köln evinde Mainz'i konuk edecek. Türkiye saatiyle saat on altı otuzda başlayacak olan maç için oldukça formda bir ev sahibiyle karşılaşacak olan Mainz için bu maç birazcık zor olacak diyebiliriz. Özellikle iç sahada ev sahibi oldukça golcü bir ekip. Mainz bu sezon deplasmanların e, kayıp takımlarından ve reaksiyon bir türlü veremiyorlar. Özellikle deplasman maçlarında ve şu anda da düşme potasının dört puan yukarısındalar. Bence Köln bu maçla beraber istikrarını e, sürdürmeye devam edip takımını opsiyonel kullanırsa gelecek sezonda Avrupa kupalarına gidebilir diye tahminimize gelecek olursak Köln kazanır seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Ve pazartesi gününden çok önemli bir karşılaşma daha var. Bundesliga'da sizlerle paylaşacağız. Werder Bremen evinde Bayer Leverkusen'i konuk edecek. Türkiye saatiyle saat yirmi bir otuzda başlayacak olan karşılaşmada ligin bu sezon ayaklıkına uğraman, uğrayan takımı ve uzun yıllardır bir türlü kendini toparlayamayan Werder Bremen muhteşem bir form grafiği yakalamış olan Bayer Leverkusen'i ağırlayacak. Bakalım Leverkusen galibiyet serisini sürdürebilecek mi? Büyük ihtimalle sürdürmek isteyeceklerdir. Çünkü gerçekten formda ve güzel bir futbol oynuyorlar. Avrupa'da bu sene gerçek anlamda beğendiğimiz takımlar arasında diyebiliriz Leverkusen. Bu maçta istediğini alacaktır diye düşünüyoruz bizler. Werder'in de defans ve orta saha bölümünde iki tane önemli oyuncusu bulunmuyor. Leverkusen'de ise dengeyi bozacak önemli bir eksik yok. Ben deplasman takımının kazanıp yoluna devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bayer Leverkusen takım, takımı kazanır ve Bayer Leverkusen takımının bir buçuk gol üstü seçeneğini kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Umarız bütün tahminlerimiz gelir ve hepimiz için bol kazançlı güzel bir Bundesliga başlangıcı olmuş olur diyoruz. Lütfen kanala abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bizleri Instagram ve Twitter'dan da takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.